Günaydın, günaydın arkadaşlar. Şimdi yeni bir müzeye gidiyoruz. Hava yağmurlu ama bu videoyu bugün çekmem lazım biliyorsunuz. Cuma günü benim izin günüm. Ee, müzenin adını şimdi söylemeyeyim. Kapısının önüne gidince size göstereyim. Ben buranın önünden geçiyordum sürekli hep. Ama buranın müze olduğunu hiç aklıma gelmedi. Belediye binası gibi bir yer zannediyordum. Müzeymiş. Tam karşıdaki bina. Hemen e, çaprazında da McDonald's var. Hava da çok yağmurlu yani. Böyle bir caddedeyiz. Karşıya geçmeden önce ne yapalım? Şu tarafa doğru gidelim. Hem adresi de görmüş olun arkadaşlar. Tam McDonald's'ın çaprazında kalıyor arkadaşlar. Şöyle bir bina. Hilton Otel falan var. Çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Açık mı, kapalı mı, içeri alacaklar mı, ücretli mi? Hiçbir bilgim yok. Gidip soracağız. Bak, şurada bahçe gibi bir yer var. Galiba oradan giriliyor. Güvenlik var orada. Gidip soralım şimdi biz. Sizlerle birlikte o müzeyi gezelim. Hangi caddede bulunuyor? Sizlere onu bir göstereyim. Şuradaki McDonald's'tan bir kahve alacağım. Ya da McDonald's'tan almam, bilmiyorum. Ya tam şu karşısı Çankaya Caddesi falan. Tramvay geçiyor karşıda, görüyorsunuz zaten. Hemen şurada bir yaya geçidi var. Biz de oradan karşıya geçeceğiz. Bugün bayağı bir yağdı ya. Özellikle sabah saatleri bayağı bir yağmurluydu. Şuradan yeşil yandı. Hemen biz geçebiliriz arkadaşlar. Ulaşım çok kolay. Görmüş olduğunuz gibi yani direkt şeyde, merkezde. Hani bir otobüsle ya da bir metroyla şehre gelebileceğiniz bir yer. Geldik bakalım ya. Nereden gireceğiz? Nasıl gireceğiz? Girebiliyoruz mu? Burası nedir? Bir sorak bakalım.
Güvenlik var kapıda da. Böyle bir bina. Baksana sergi. Vallahi içeri girdim arkadaşlar direkt ben. Nereden giriliyor hiçbir fikrim yok. Yani buraya çok heves ettim ya, bilmiyorum. İçeri çok heves ettim, inşallah sokarlar. Nereden giriyorsun? Abi sergiyi nereden gezebiliyoruz?
Sergi kapalı şu an.
Ne zaman açılıyor abi?
Aralık ortasında açılacak.
Aa, hepsi kapalı mı?
Tabii tabii.
Aralığın ortasında.
Bunun süresi doldu, kaldırıldı. İçerideki de sergi süresi doldu. Yeni sergi için hazırlık yapılıyor.
Anladım. Tamam abi, teşekkürler. Kolay gelsin. Vallahi kapalıymış şansa. Şans ya, bilmiyorum. Belki başka neyse kapatayım mı abi? Başka bir müze bulursak devam ederiz videoya. Arkadaşlar en son bu durumu Gürcistan'da yaşamıştık. Gürcistan Batum'daki McDonald's'ta biliyorsunuz kar yağıyordu. Oturmuştum orada. Şu an o aklıma geldi. Ama orada hiçbir şey almamıştım. Yani bu McDonald's'ı seviyorum ya. Her ülkede hayat kurtarıcı yani. Ya sığınabileceğin bir yer yani. Orası aklıma geldi ya. Canlandı gözümde. Powerbank'i, GoPro'yu orada şarj etmiştim biliyorsunuz. Kar yağışının dinmesini beklemiştim. Şimdi yağmur yağıyor. Adam adam dedi ki kapalı dedi orası. Bu kent arşivi kapalıymış arkadaşlar. Hani orayı çok görmek istiyordum ama Aralık'ta açılacak. Aralığın ortasında diyor açılacak diyor. Aralığın ortasında açılırsa belki aynen gidebiliriz. Ee, ama şu anlık başka bir müze araştır, araştıracağım. Gidebilirsek eğer şu telefonu şarj edeyim, bakayım yakında civarlarda var mı? Başka bir müze gezelim. Eğer yoksa boş boş İzmir'i öyle gezip kısa olarak bu videoyu bitiririz arkadaşlar. Hani şu an ben de bilmiyorum. Kahvemi içeyim, bir dinleneyim. Sabah da kahve içmeden çıktım evden. Bir günlük iznim var biliyorsunuz. Ee, Ocak gibi de Umarım hani evdeki hesap çarşıya uyarsa, net bir şey de yok. Ben de bekliyorum. Uçak biletini alıp Tayland ya da Azerbaycan'a gitmek istiyorum. Ya da o, o taraflar olmazsa Makedonya'ya gidip bu Balkanları dönebiliriz yani. Bilmiyorum. Şu şekilde de buraya şarj ettim telefonu. Burada bak McDonald's'ta prizler var. İki tane burada var, iki tane orada var. Gayet iyi. Böyle bir şey. Bunu şarj edip kahvemi içip tekrardan yapacağımız şeye bakarız yani. Arkadaşlar Alsancak'taki kiliseye girdim. Şimdi bir maske müzesi varmış. Oraya gidiyorum da. Güvenliğe dedim girebilir miyim? Kapı açıktı, gir dedi. Sizlere göstermek istiyorum. Gürcistan'da da biliyorsunuz kiliseye girmiştik. Ama Türkiye'de hiç kiliseye girmemiştim. Kuralları var mı? Nasıl oluyor bilmiyorum. Burası da Türkiye'de bir kilise bu arada. Çok büyük, devasa bir kilise. Şöyle şunun altına geçelim. Yağmur çok yağıyor. Şöyle bir tavan yapısı. Ee, İngilizce yazılar var, bilmiyorum. Baksana hocam. Ayakkabılarla mı giriyoruz içeri acaba, yoksa ayakkabıları çıkarıyoruz mu? Çekim yasak mı lan acaba? Neyse, çekim yasaksa girmeyiz. Kilise diyor. İçerisinde poz vermeyiniz, selfie çekmeyiniz. He. Neyse bir, bir girelim bakalım. En kötü derler ki çık. Yasak, biz de çıkarız. Vay anasını satayım. Ha, tamam, çekebilirsiniz diyor. Çekebilirsek bize sınır yok o zaman kardeşim. Çok yankı yapıyor anasını satayım. Burada kitaplar var hocam. Bağış yeri falan var, tamam mı? Böyle bir yerde şu kapıdan girdik. Şimdi size göstereceğim. Vay be. Oğlum filmlerde görüyordum ben bu sahneleri. Böyle filmlerde cenaze olur ya, Amerikan filmlerinde. Herkes oturuyor falan böyle. Bir şeyler konuşma yapılıyor. Yalnız hocam mimarisi çok güzel.
Çok güzel. Vallahi inanılmaz güzel. Şöyle tavanı da göstereyim. Birçok tablo da var.
Video hayır. Foto evet.
Foto serbest, video yok mu?
Yeah, video uh, hayır.
Ha, orada diyor böyle çekebilirsiniz yazıyor. Okey.
Only photo.
Tamam. Evet. Böyle çıktık abi. Şimdi size girişini de göstereyim. İçeride dedi fotoğraf çekmek serbest ama video çekmek dedi yasak. Ben de gizliden çektim, böyle bir fotoğraf çeker gibi yaptım. Böyle bir yer. Şöyle heykeller var. Yani tesadüf ya. Tesadüfleri seviyorum. Kapısı açıkmış, girdim. Şimdi gelin. Dış kapısını da göstereyim size. Yağmur yağıyor ama yağmurun altından yürüyelim. Arka tarafı da bak bu şekilde bir bina yani.
Böyle devam. Bu Alsancak'taki kilisenin içindeyiz. Girerken ismini okuyamadım. Şimdi okuyacağım kilisenin ismini size. Böyle bir e, meydan. Giriş kapısı da şurası bu arada. İlk girişte böyle bir heykel var ve şöyle bir kilise yine. Mimarisi çok güzel. Herkesin dinine saygı duymak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çıkalım, gayet güzel yani işlemeler vesaire. Kolay gelsin abi. Girişi de burası abi. Aziz Yuhanna'ymış. Aziz Yuhanna Kilisesi diyor arkadaşlar. Şöyle bir yer. Direkt ismini okuyayım size. Havari ve İncil yazarı Aziz Yuhanna Katolik Kilisesi diyor. Yani ismi bu şekildeymiş. Kapısı açıktı. Merak etmiştim hep burayı ben. O içerideki kadın yabancı galiba. Rus mu? Türkçe biliyor. Ama yabancı, iyi birisi yani. Çok iyi bir insan. Dedi ki fotoğraf çekmek dedi serbest. Ama video çekmek dedi yasak. Bir iki tane fotoğraf çektim. Sonra kısa kısa video çektim. Sizlere her yeri gösterdim. Diğer yerler de kapalı yani, giremiyoruz. Böyle şey çekmişler. Ee, yerdeki halılara basabiliyorsunuz, serbest. O şekilde fotoğraf çeker gibi yapıp çok da rahatsız etmeden, konuşmadan. Çünkü içeride çok yankı yapıyor abi. Yankı yaptığı için hani rahatsızlık vermek istemedim. Rahatsız etmeden, konuşmadan sadece çektim sizlere videolar. Siz de mimarisini görmüş oldunuz. Çok güzel ya, bilmiyorum, ben böyle mimarileri seviyorum. Sadece kilise için düşünmeyin bunu. Böyle bir cami de görsem, mesela İstanbul'daki Ayasofya Camisi, o da çok hoşuma gidiyor. O da inanılmaz güzel mimariye sahip. Yani herkesin dinine saygı duymak gerekiyor. İster inan ister inanma. Tüm insanların inancına saygı duymak gerekiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi Maske Müzesi'ne doğru gidiyorum. Orası da açık mı bilmiyorum. Açık değilse videoyu sonlandırırım. Yağmurun altında çok bir şey yapılmıyor. Umarım açıktır. Orayı da bu videoda görmüş oluruz. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bakın e, belki haftaya yağmur olmazsa yine cuma günü Bu başka bir müze araştırırım. Adresine kadar güzel bir şekilde araştırmamı yaparım. Oraya gideriz. Yine bu müze serisine bir video daha eklemiş oluruz. Yani birkaç hafta, en azından üç hafta kadar falan bu şekilde, dört hafta kadar belki, bilmiyorum. Videolar böyle İzmir'den gelecek, devam edecek. Ve şöyle bir yerdeyim. Etrafı da göstereyim size. Böyle. Bir de yorgunum yani. Bak bu arada şurası Kardiçalı Han. Şu hanla alakalı bile bak videomuz var. Bu hanın tarihini anlattığım. Gidin bakın. Dario Moreno'nun hayatı diye. Hanı çektim. Komple adamın gittiği yerleri çektim. Asansörden başladık. İzmir asansörden. Oradan Konak Kütüphanesi'ne indik. Oradan Han'a kadar geldik. Komple Dario Moreno'nun hayatını anlattığım bir videoydu. Ha, mutlaka o videoyu da izleyin. Kartlara koyabilirsem koyarım. Yine karşıdaki Konak Pier Köprüsü'nden çıkıp eve gideceğim. Çok yorgunum. Midem bulandı yani yorgunluktan. McDonald's'ta çalışıyorum şu anda para biriktirmek için, biliyorsunuz. McDonald's'ın şartları da çok ağır olduğu için haftada bir gün iznim var. Dinlenemedim. Belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, midem bulanıyor. Bu şartlar altında hani bu şekilde ya bu şekilde istemiyorum ya. Şu an video çekmek istemiyorum. O yüzden kendimi bir modum düştü yani, anladın mı? Bir de yağmur falan yağdı. Yağmurda da ıslandık. Yağsın, yağmuru seviyorum ya. Yağmurluk bir sıkıntı yok aslında. Yağmur beni pek etkilemedi. Kısacası dinlenmek istiyorum. Eve biraz gidip uyumak, uzanmak istiyorum. Bilgisayarı açıp uygulamalarımı yayınlayıp güncellemek istiyorum. Öyle. Yorgunluk kötü arkadaşlar. Yağmur da başlamadan şu GoPro'nun arasına da su girmeden videoyu burada kapatayım. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.